Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şöyle Dersul Hadiye Aşere on birinci dersi işleyelim. Bir metin var. E, bu metni biz e, tahlil edeceğiz inşallah. on birinci ders beyti, benim evim. Biz dedik yani beyt kelimesi ev demektir. Eğer bu iyelik eki yani benim anlamındaki i şeklinde uzantı gelirse benim evim oluyor. Haza müzekker, e, beyt müzekker olduğu üzere haza müzekker için. Haza beyti, bu benim evim. Beyti emame, emame hep emame şeklinde gelir. Emamu, emami falan yok. Emame. Emamel mescidi. Mescidin kesre olmasının sebebi emamenin ona ait kılınmasıdır. Mescidin önü bakın ait kılınmış. Dolayısıyla onu kesre yapar bu emame. Beyti yani mescidin önündedir. Beyti evim cemilün güzeldir. Ve yine e, müpteda kendisi marife olur. Haber ise nekire olur. Bakın nekiredir, tenvinlidir. Müptedanın E, marifeliği ise şu zamirledir. Bazen marife harfi tarifle olur, bazen zamire idafe edilerek olur, bazen marife bir mudafun ileyhe idafeyle de olur. Mesela emamel mescidi aslında marifedir. Çünkü marifeli bir kelimeye ait kılınmış. Bu üç şekilde kelime e, marife olur. Yani biz yine müptedanın marife olduğunu görüyoruz. Bilinen olacak. Fihi, bakın hu burada beyte ait kılınmıştır. Dolayısıyla evde, evde yani bir şey var. Fihi evin içinde. Bir de bu hu'dur normalde de öncesi e, kesra, yani öncesi ye olunca ona benzeyerek hi oluyor. Onu da söylemiş olalım. Fihi hadikatun, bir bahçe, sagiretun, küçük bir bahçe vardır. Hazihi gurfeti, bu odamdır. Yine hazihi olarak gelmesi gurfet müennesinden dolayıdır. Fiha, bakın ha hazihinin yani gurfet müennes olunca ha ona gider. Ee, içinde nafizetun kebiretun, büyük bir pencere var ve mirvahatun cemiletun. Neydi mirvaha? Ee, vantilatör. Büyük, güzel bir vantilatör vardır. Haza, haza diye dediği nedir? Seriri, müzekker olduğu için benim yatağımdır. Ve haza kürsiyyi, benim kürsümdür. Ee, burada Ee, yani burada iki tane y'nin bir tanesi yok. Aslında kürsiyi, yani bir tane daha y uzantı gerekiyordu. İşte iki tane y zor olduğu için herhalde bir tanesini atmış, öyle diyeceğiz. Bu kürsümdür. Haza mektebi, bu da masamdır. Saati, saatim ve kalemi ve kalemim ve kitabi, kitabım alal mektebi, masanın üstündedir. Ala onu kesre yapar. Ve hakibeti, benim e, çantam.
Tahte, tahte diye gelir. Tahtel mektebi nafizetu gurfeti. Bakın odamın penceresi. Şu pencere nafizetun tenvinlidir aslında. Harfi tarifi yok. Ama gurfetiye ait kılındığı için ona ait kılınınca tenvin gider. Meftuhatun açıktır. Yine buranın mübteda olduğunu görüyoruz. Marife olduğundan buranın da nekireliğinden haber. Hazi gurfetu ahi. Bu benim kardeşimin odasıdır. Ve tilke gurfetu uhti. Bu da kız kardeşimin odasıdır. Gurfetu ahi kebiretun e, büyüktür benim kardeşimin odası. Ve gurfetu uhti sagiretun. Kız kardeşimin odası küçüktür. Gurfetu ahi emame gurfeti. Kardeşimin odası benim odamın arkasının önündedir. Ve gurfetu uhti emame el matbahi. Kız kardeşimin odası mutfağın önündedir. Li ahun vahidun. Bir kardeşim var. İsmuhu, onun ismi Usametu, Usame'dir. Dediğim gibi eğer tay merbuta varsa erkek ismi de olsa, bayan ismi de olsa bu tenvinsizdir. Ve li ve benim vardır. Uhtun bir kız kardeş, vahidetun. Bakın vahidetun geldi. Burada vahidundu. İsmuha, onun ismi Sa'a, Suadu. Suad'tır. Ee, kız isimleri dedik tenvin almaz. Ebi ve ummi, babam ve annem fi tilkel gurfetil kebireti. Bu büyük odadadır. Ene uhibbu ebi ve ummi. Babamı ve annemi severim. Ve uhibbu ve severim. Ahi ve uhti, kardeşim ve kız kardeşim. Temarin. İkra vektub. Oku ve yaz. Emir olduğu için bunları cezimli okudum. İkra vektub. Men fi hazel beyt fihi Hamid. Maza fil hakibeti fiha, hakibe olunca müennes, kitabi ve kalemi ve defteri. Demek burada yani e, işte buna muttasıl zamir denir. İyelik zamiri bu konu işlenecek. Bakın men fi seyyareti, arabada kim var? Bakın seyyare müennes olunca fiha onda ebi ve ummi ve ahi ve, ahi ve uhti. Babam, annem, kardeşim, kız kardeşim var. Men fi mescidil camiati el ane. Şimdi el ane, el ane hep böyle yazılır. Yani şu anda üniversitenin mescidinde men kim var? Ma fihi ahadun. Ma normalde e, fihi Ahmet, fihi Ali, fihi Mehmet diyebilirdi. E, içinde Ali, Mehmet, e, Ahmet vardır. Ama ma gelince olumsuz yapıyor. Ma fihi ahadun. Hiç kimse yok. Birisi yok orada, yani hiç kimse. Men fi hazil gurfeti, yine fi'den dolayı hazihi zaten hazihidir, değişmez. E, ama gurfeti kesra olur. Fi'den dolayı. Fiha onda vardır el müdiru. Bakın el müdiru, bunu kesre yapacak bir sebep yok. Fiha Haberdir. El müdir müptedadır. Bu arada bu müptedadır ha. Nerede anlıyoruz bu müpteda olduğunu? Harfi tariften anlıyoruz. Bu da haberdir. Haber öne gelmiş. Yani müdür orada, oradadır. Nerede? Odada yani. Dolayısıyla el harfi tarifinden dolayı bu dammedir. Müpteda olduğu için yine dammedir. Yani bunu fetha kesra yapamıyoruz. İkra emrediyor. Oku. Emir olunca sonu cezimli. Uhibbu ebi ve ummi. Babamı ve annemi severim. Uhibbu ahi ve uhti. Kardeşim ve kız kardeşimi severim. Uhibbu zemili. Arkadaşımı severim. Uhibbu ustazi. Hocamı severim. Uhibbullah. Allah'ı severim. Bakın hepsi e, bu, bu sefer burada fetha olduğu lafz, lafzullah. Yani uhibbullâhe e, bunu fetha yapan fiildir. Burada ustaze diyemedik, zemile diyemedik, işte ümme diyemedik. Niye? Çünkü ona iyelik eki gelmiş. Bu o e, fetha yerlerini işgal etmiş. Yani fethanın geleceği yer olan e, B'yi, Mim'i, şurada H'yı, burada yine e, T'yi e, işgal etmiş orayı. E, kesreyle işgal etmiş. Oraya fetha vermeye engel var. Dolayısıyla biz bunu fetha yapamıyoruz. Ama lafzullah'ta e, burayı işgal eden herhangi bir şey yok. Onun için gelmiş. Uhibbun nebiyye yine burada e, peygamberi severim. Eğer peygamberimi severim deseydim yine bu fetha gidecekti. Uhibbu en uhibbu en nebiyyi olmaz. İki tane yani hem burada zamir olacak hem harfi tarif olmaz. E, zaten iyelik ekine ait kılındığı için marifedir. Bir daha harfi tarife gerek yok. Dolayısıyla peygamberimi severim demek için harf tarifiyat iyeyi getir. Uhibbu nebiyyi. Evet. Peygamberimi severim sallallahu aleyhi ve sellem. Uhibbu lugatel arabiyyete. Lugateyi fetha yapan uhibbu fiilidir. Ve bu arabiyeteyi fetha yapan lugatedir. Çünkü onun sıfatıdır. Sıfat mevzufa uyar. Dersul saniye aşere. Biz bunu da herhalde iki sayfaysa okuyalım. Yok, bu varmış. Bunu bir sonraki videoda inceleyelim.